Evet. İkinci sınıflar isim, şehir, hayvan, bitki oyununa hoş geldiniz. Evet. Şimdi ilk soru Poyraz mı Muhammed Emin mi soruyorum. İ harfinden bir tane şehir.
İstanbul.
Evet, İstanbul. A harfinden bir tane şehir.
Ankara.
Ankara. Hmm, B harfinden bir tane bitki. Mesela bamya, bezelye olabilirdi. Başka soralım. Evet. E harfinden bir isim.
Ela.
Ela. Z harfinden isim.
Zehra.
Zehra. İ harfinden isim.
Gizem.
İ, İ. İ harfinden bir insan ismi. İsmail olabilirdi mesela. Başka soralım. Ee, E harfinden hayvan.
E.
E harfinden E harf eşek.
Eşek.
Evet, kopya verenler var. Duymayayım bir daha. En arkaya. Evet. F harfinden isim.
Furkan. Furkan.
Furkan. Çok yaklaşıyorsunuz. Birazcık geriye gidelim. Geriye. Evet, soruyorum. A harfinden ülke.
Ankara.
Ülke. Ülke.
Antalya.
Hayır, o şehir. Almanya, Amerika, Avusturya, Avustralya hepsi olabilirdi. Başka soralım. B harfinden şehir.
Berat. Bursa.
Bursa. Geç bakalım. Evet, sessiz. Y harfinden hayvan. Yılan olabilirdi mesela. Başka soralım. E harfinden şehir. Erzurum. A harfinden bitki.
Asya çiçeği.
Olur. Asya çiçeği. İ harfinden bitki.
İncir olabilirdi mesela. Başka soralım. S harfinden isim.
Sinem.
Olur. Çok yaklaşıyorsunuz. Defalarca söylüyorum ama hiçbir şekilde değişmiyor bu. Evet. P harfinden isim.
Pelin.
Pelin.
Pelin sen.
B harfinden şehir.
Bayburt.
Bayburt. Gelmenize gerek yok. A harfinden şehir.
Antalya.
Antalya. A harfinden ülke.
Ankara. Ankara.
Onun ülke değil o şehir. Ülke. Aynı Türkiye gibi başka ülkeler. A harfinden.
Avustralya.
Çok güzel. Doğru. Avustralya. F harfinden hayvan.
Fare.
Fare. Z harfinden şehir. Zonguldak mesela. Z harfinden isim.
Zeynep.
Aynı anda. Hmm, Y harfinden isim. Y.
Yasemin.
Yasemin. Evet, soruyorum. A harfinden hayvan.
Arı.
Arı. S harfinden hayvan.
Sincap.
Sincap. P harfinden hayvan.
Panda.
Penguen, panda aynı anda geldi. Ee, B harfinden hayvan.
Balık.
Balık. G harfinden insan ismi. G.
Gamze.
Gamze. K harfinden insan ismi.
Ke Kerem.
Kerem. Bravo Koray. Ç harfinden şehir.
Çanakkale.
Mükemmelsin. Aferin sana. Evet, geçtik. Hey, sessiz ol. S harfinden hayvan.
Sinek.
Sinek. S harfinden şehir. S harfi şehir. Benim memleketim.
Samsun.
Maalesef kopya verdiler. Başka soralım. A harfinden şehir.
Ankara.
Ankara. P harfinden bitki.
Papatya. Papatya.
Evet, ilk bu geldi. Papatya. Hmm. Ç harfinden şehir.
Çanak.
Çanakkale. A harfinden ülke.
Ankara.
Ülke.
Anıtkabir.
Hayır. Ülke diyorum, Anıtkabir diyorsun. Ülke.
Antalya.
Hayır, Antalya olmaz. Biraz önce söylemiştim.
Ankara.
Hayır, biraz önce söylemiştim ülkeleri A harfiyle dört beş tane peş peşe. Almanya, Amerika, Avustralya, Avusturya gibi. Başka soralım. S harfinden insan ismi.
Sinan.
Sinan. Ş harfinden eşya.
Şarj. Şarj makinesi.
<laughs> Wow, çok güzel. <laughs> K harfinden eşya. Hey, sessiz.
Koltuk.
Koltuk. B harfinden eşya.
Bilgisayar.
Bilgisayar. Ç harfinden eşya.
Çanta.
Çanta. K harfinden eşya.
Keman.
Keman. Eşya sayılır. Olur hadi. Müzik aleti o sayılmaz bence. Gel gel tekrarlayalım bunu. Olmadı. Hmm. S harfinden şehir.
Samsun.
Samsun. Dört kişi kaldık. Hepsi kız. O zaman ip hediye edeceğiz demek ki. Atlama ipi. Bir alkışlayalım mı dört kişiyi? Bakalım ipimiz kime gidiyor? Hey, soruyorum. Kes. Hmm, K harfinden şehir.
Kastamonu.
Çok güzel, finale kaldı Eylül. Rakibi Ceren mi korkulu gözlerle bakan yoksa İkranur mu? Soruyorum. S harfinden eşya. S harfinden olur olur.
Sandalye.
Alkışlıyoruz finale çıkanları. Biraz sessiz. Tamam. Soruyorum. Sessiz. Soruyorum. Biraz geri. Son soru biraz zor olsun. Geri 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 geri. K harfinden bir tane ülke.
Kastamonu.
Ay, şehir o. K harfinden ülke.
Kars.
O da şehir. Evet, zor, zor oldu birazcık.
Kahramanmaraş.
K harfinden ülke Kenya olabilir, Kamerun olabilir. Başka soralım. İstiklal Marşı'nın şairi.
Mehmet Akif Ersoy.
Bravo. Pembe ipimizi sana verelim. Pembe. Pembe al bakalım.
Evet.
Alkışlıyoruz.